Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatta yaşarken şeytan bir iyi bir şey yaparak La ilahe illallah, Allahu ekber. Balık damar açıcı bir özelliğe sahiptir. Balık zulmü damar tıkayıcı bir özelliğe sahiptir. Senin ülkeni darmaduman edeceğim şeytan, Allah'ın izniyle.
Evlat istemiyorum.
Evlatlarını bir bir alacağım. Ve sen ümmetin tövbe yumruklarından nefes dahi alamayacaksın.
Kimse bilmesin.
Bilmesinler. Seni bilirlerse ne olur? Seni bilirlerse ne olur? Seni öğrenirlerse ne olur şeytan?